Nightcore Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmetcan. Bugün One The Chamber oynuyoruz. Yanımda Batu var. Batu hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmetcan. Arkanda ben varım.
Tamam.
Arabaya ar arkandan başka biri sıkıyor.
Kardeş oyun donuyor biraz ya. Neyse vur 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 vur. Elinle vur. Oha, donmadan oynayamıyorum. Ben de bir şey mi indiriyor? Ne yapıyor anlamadım ki ya.
Serverda lag var ya.
Bende de donuyor.
Bende de donuyor.
Şu an siz anca boşu şey atıyorsunuz. Aha öldürdüm. Sen mi öldürdün?
Aa, öldürdüm.
Sık şuna, sık şuna. Abi sıksana ya, bir saat bekliyorsun sıkmak için.
Öldürdüm öldürdüm.
Ben ölünce öldürdüm.
Ne yapayım oğlum, serverda lag.
Ne yapayım oğlum, serverda lag var.
Ben buradan yukarı nasıl çıkacağım? One The Chamber. Beni ne yoruyor?
Of, adamın yanına gelince bir anda.
Of of, adamın yanına gelince bir anda. O adamda bir şeylik var ya.
Şu an benim alanı bir görsen var ya, uuu.
Yanına gelince kasıyor.
Yanına gelince kasıyor.
Herkes de öyle. Serverda sıkıntı var biraz.
Senin ismini göreyim de cismini
Mehmet senin ismini göreyim de cismini göreyim.
göreyim.
Kardeş adam hile var ya.
Sesiniz herhalde.
Cidden hile var şu şeyde. Hani bir şey var ya, Ayde'de mi neyse. Bir şey dedi. Noel Baba mı ney var ya bir tane herif.
Ya bırak ya.
Ha işte o olan. Hile var onda.
Ya bırak ya.
İndiriyor hemen.
Hile var onda.
Geliyor indiriyor hemen.
Üç vuruşla mı iki vuruşla mı kesiyor tahta kılıç olmasına rağmen. Kılıçta da savurma bir var, savurma üç kişi.
Arkanda biri var, arkanda biri var.
Arkanda biri var, arkanda biri var.
Bak sıkamıyorum da Allah'ım ya Rabbim ya.
Of, üç tane attı bana.
Of, üç tane attı bana.
Noel Baba bana üç tane attı.
Noel Baba bana üç tane attı.
Donmadan oynayamıyorum ki ya oyunu.
Abo. Ha.
Kestim şükür.
Ona kasış.
Hiç sorma, hiç sorma, hiç.
Of. Ona kasış.
Burada sıkıntı var ya.
Batu sık şuna, Batu sık şuna, Batu.
Burada sıkıntı var ya.
Batu sen benim yanımdasın. Beni nasıl göremiyorsan anlamıyorum ki.
Senin yanındasın lan.
Ben ta çıktım gittim oradan geri geldim.
E ben senin yanındası lan. Ben ta çıktım gittim oradan geri geldim.
Serverdeki nasıl bir lag ya?
Adamda hile var ya. Ta nereden vuruyor ya?
Oh.
Fladien mi?
Oha! Adamda hile var ya.
Flamingien.
Ta nereden vuruyor ya?
Şey var ya Noel Babam neyse.
Flamin işte. He diyorum ya, onda hile var.
Ya şey var ya Noel babamın iyisi.
Adam ben ona aynı vuruşu yapıyorum, o da bana aynı vuruş yapıyor, her seferinde kesiyor.
Ha. Adam
Ben
değil mi?
Bunlar iki arkadaş, biz de iki arkadaşık.
Yok onlar arkadaş değil.
Allah! Asma forever.
Hiç sorma, hiç sorma, hiç sorma, hiç sorma.
Allah!
Şu an kaçmaya çalışıyorum. Canım gitti, canım.
Asma forever.
Aldım ben onu aldım. Arkamdayım.
Aldım lan aldım ben onu aldım. Arkamdayım.
Oha, hilenin ebesi var bunda.
Nereden vuruyor lan ta?
Hileyi görüyorsunuz beyler ya. Adam beni iki metre geriden falan vuruyor.
Nereden vuruyor lan ta?
Ya bu kadar hile yapmayın bari. Yapıyorsunuz, belli etmeyin. Değil mi ya?
Allah'ım. Oh!
İnsan oyundan insan oyundan
Ya yürü git ya.
Vallahi.
soğutuyorlar ya.
Of. Ya yürü git ya. Adam da hack var.
Ölmedi ya lan. Adam adamın her vurduğu şey olur ya.
Beni.
Her vurduğu her.
Bu benim.
Ya yürü git ya, bu adam neresinden ok çıkartıyor bu kadar ya?
Oha oha abi. Oha!
Ya yürü git ya, bu adam neresinden ok çıkartıyor bu kadar ya?
Oha, hileye bak abi, fıttıracağım ya. Adam beni görmeden vurdu.
Allah Allah.
Ne böyle?
Bu kadar hile yapmayın ya.
Kıracak ya.
Ya bitirsin de lobiden çıkak ya.
Beni de öyle vurdu.
Lobiden çıkak mı Batu?
Direkt çıktım sıktı vurdu.
Beyler hileyi görüyorsunuz. Daha ben bir şey demiyorum.
Yok ya devam.
Bir de bu serverdaki lag ne abi, yüklenmiyor. Harita yüklenmiyor.
Evet. Ben herifi keseceğim, herif tuttu bana beni kesti. O derece.
Şu an harita yüklenmiyor, harita.
Aynen aynen. Ben herifi keseceğim, herif tuttu bana beni kesiyor. O derece.
Vurma.
Tamam herif burada.
Beyler Underground iki yarışlar yapacağız Batu'yla.
Vurma.
Sen miydin onu vuran? İyiydin, gel şuna da bak, gel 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 gel.
Vallahi ona doğru. Ben bir tane adama doğru gittim.
Ee,
Bak biri bana bir kodu.
Nasıl vurdu lan sana?
gidiyorum ben ona doğru.
Allah kasıyor.
Harita görünmüyordu daha demin.
Ben bir tane adama doğru gidiyorum. Nasıl vurdu lan sana?
Abi nasıl kasıyor?
Abi kendi adamını bile öldürdü.
Allah! Allah kasıyor.
O kadar hile ya.
Abi nasıl kasıyor ya?
Allahu Ekber.
Harita gözükmüyor. Beyler Flaming'de hile var cidden.
Allahu Ekber.
İyi izleyin görürsünüz. Adam ta kaç metreden vuruyor.
Yuh! Ya iki tane ok attı ya Allah aşkına ya.
Oha. Oha.
Yuh! Ya iki tane ok attı ya Allah aşkına ya.
Bunlar da hile. Dört buçuk vurdu kanka. Yani dört buçuk kalp eşittir dokuz kalp yedi.
Üç.
Dokuz kalp yedi benden. Dokuz kalp.
Dört.
Bir de yok hile de...
Dört tane.
He?
Yuh!
Dört tane attı o.
Üç! Dört!
Oha!
Dört tane!
Oha!
Bana geliyor da.
Dört tane attı ok.
Beni bir kilometre geriden vuruyor abi ya. Serverdaki lag sorununu bir düzeltin ya.
Bana geliyor da.
Abi ya adam hile ya. Ya yürü git ya.
Maç bitti ve hile olduğunu gördünüz beyler. Beyler videoyu burada durduruyorum. İkinci bölüm başlayınca devam ederiz.
Yuh! Abi ya adam hile ya.
Batu nasıl bir hile yapıyorlar ya. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kırk. Önceki el adam neydi ya?
Vallahi ya.
Kaç kişi olduk? Altı kişi olmuş.
yirmi saniye.
yirmi saniye.
Arkadaşlar nefes çekmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar Nefes Underground iki çekmeyi düşünüyoruz. Hatta çekeceğiz.
Yani V S yapacağız Batu'yla genelde.
Arkadaşlarım da
Kapışacağız.
Arkadaşlarımız da gelecek inşallah.
Hadi başlıyoruz. beş, dört.
dört, üç, iki,
dört, üç, iki, go.
bir.
Tamam, bu sefer aynılar yok. Varol.
Çok bindirdi beni.
Çıktığı gibi indirdim herifi. Oo iki.
Varol.
Double kill.
Double kill.
Abi benim, beni kim vurdu? Sen beni de kestin.
Hmm.
Beni kestin.
Yok ben seni kesemedim.
Seni o adam aldı, ben de onu aldım.
Seni o adam aldı, ben de onu aldım.
Beyler ben bu oyunda biraz noobum ama Batu başka oyunlardan dolayı bu oyunda iyi.
Of bana.
Point Blank'le Wolf'un geçtiğinde.
<laughs> Point Blank'le Wolfteam geçmişimiz olunca.
Biraz da C S.
Of.
Bir şey deneyeceğim ya.
Nasıl değmedi lan o?
Nasıl değmedi lan bu?
Batu sen birinci misin?
Üçüncüyüm, üçüncüyüm.
Ben kaçıncıyım? Üçüncüyüm.
Abi nasıl değmiyor? İçinden geçiyor.
Abi nasıl değmiyor?
Biraz da sende lag var Batu.
İçinden geçiyor.
Çekil, öndeyim, öndeyim, öndeyim. Sıkma, sıkma. Arkanda biri var.
Çekil, öndeyim, öndeyim, öndeyim. Sıkma, sıkma. Arkanda biri var.
Arkanda biri var.
Al, ben de sana gittim.
Onu sen al, ben de sana gittim.
Oha!
Abi kaç tane sıkabiliyor bunlar ya?
Abi kaç tane sıkabiliyor bunlar ya? Uf.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Kardeş sonuncuyum ama yani killerimi bazıları aldığından dolayı.
Evet, sonuncusun da.
Ben niye böyle konuştum? He?
<laughs>
Batu sesim gidip geliyor ha, haberin olsun.
Ya internette sıkıntı var ya.
Bilemedim.
İnternette sıkıntı yok, sen bir şey indiriyorsun ya o yüzden.
Ya internette sıkıntı var ya.
Yes. İki.
Yes.
Üçüncüyüm.
Yes.
üç kill aldım.
İki. Üçüncüyüm.
Bunda ben varım. Arkanda biri var, arkanda biri var.
Arkamda ben varım.
Kardeş tam dediğin sıra adamı kesiyor.
Arkanda biri var, arkanda biri var.
Hoppala.
Son anda beş kill aldım.
Hoppala.
Kesti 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 kesti. Bir de bu oyunu çok oynadıkça herhalde sen şeyi açabiliyorsun böyle. Demir şey filan. Benim lan o. Aa birinci kim? Birinci D R. Abi oyun nasıl bitti hemen? Neyse beyler videonun burada sonuna gelelim.
Sen istersen attım
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Bilmiyorum.
İyi günler, iyi oyunlar, oyunsuz kalmayın.